Merhabalar, Montessori yöntemiyle çocuk eğitiminin ikinci videosundayız. Bu videoya vakitsiz ve abartılı müdahaleden başlamak istiyorum. Şimdi çocuğunuz bir şeye odaklanmış ve kendi köşesinde oynamaya devam ediyor. Ve siz birden pat diye onun odasına girip siz de oyuna dahil oluyorsunuz. Biliyorum çocuk çok sakin kaldığında, çok e, belki de yalnız kaldığında, tırnak içinde söyleyeyim, aslında yalnız değil, orada başka bir şeyle e, ilgileniyor ve öğreniyor. Ve siz de kendi işlerinizi yapıyorsunuz. E, zaten iki yaş, üç yaş grubu çocuklar en fazla on on beş dakika kendi kendilerine e, sessiz ve sakin bir şekilde oynayabilirler. E, kendinizi rahatsız hissetmeyin bu noktada. Çocuk orada bir şeye odaklanmışsa bırakın on on beş dakika kendi kendine E, o işe odaklansın, kitabını okusun, legolarını dizsin, çubukları birbirine vursun, hamuru hamurla oynasın, hamuru duvara yapıştırsın. E, çok bir eşyaya zarar vermediği ya da kendine zarar vermediği sürece müdahale etmeyin. Çocuk orada kendi kendine bir oyun kuruyor ve orada bir şey deneyimliyor, bir şey öğreniyor. Oyunu ona anlatmayın. Zaten orada spontan bir oy-, oyun geliştiriyor. E, ve müdahale etmeyin. Yani bırakın biraz kendi başınalığı, on on beş dakika kendi başınalığı öğrensin, bir şeyler yapsın. Siz de orada bir kahve için, belki hani çocuğun oyununa dahil olmayın. Koltukta oturmak istiyor olabilirsiniz. Oradan gözlemlemek istiyor olabilirsiniz. Yani siz de orada oturun, bir kitap okuyun, bir su için, bir soluklanın. Çocuğa müdahale etmeyin. Bırakın istediği oyuncağı seçsin, istediği kitabı seçsin. Sayfaları karıştırsın, orada renklere baksın, oyun hamurlarıyla oynasın, parmaklarıyla onları bir mıncıklasın, bir şeyleri fırlatarak pat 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 oyun odasında kendi bir alanı vardır çocuğun, bir odası vardır, salondadır. Yine kendine bir alan oluşturmuştur. Pat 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 oraya vurmak mı istiyor? Bir vursun, o sesi bir dinlesin, bakalım vurunca ne oluyor, bu eşya kırılabiliyor mu? Onu bir deneyimlesin. Kendi kendine bir oynasın. Çok müdahale etmeyin o noktada. Belki bütün gün, belki bütün hafta ya da bir ay boyunca sadece oyun hamuruyla oynamak istiyor olabilir çocuk. O dönem onun ihtiyacı odur. Bir şeyleri sıkmak istiyor, bir şeyler oluşturmak istiyor ve onunla hayali bir oyun kurmak istiyor olabilir. Bak sana kek yaptım, bak sana kahve yaptım, işte sana martı yaptım. Belki o gün martı görmüşsünüzdür. Ee, yeşildir, çimen yaptım sana diyebilir. Orada aslında hayal dünyasını da devreye sokmuş oluyor çocuk ve yaratıcı bir zihin geliştirmiş oluyorsunuz aslında. Yani beraber oynayabilirsiniz ve siz de ondan bir şey yapmasını isteyebilirsiniz. Örneğin karga yapabilir misin acaba? Hadi birlikte karga yapalım diyebilirsiniz. Evet, burada düşünme kısmını biraz çocuktan aldınız. Bir Yapılacak bir örnek ona sundunuz. Karga yapalım hadi dediniz ve çocuk orada el becerilerini geliştirdi. Acaba nasıl karga yapabilirim? İşte karganın kafası biraz yuvarlak, alt tarafı biraz daha uzun. İşte burnu siyah, alt tarafı hafiften gri. Ya da kardan adam yaptınız. Kardan adam daha önce görmemiş olabilir. Ya da görmüş olduysa onun bembeyaz olduğunu mutlaka hatırlıyordur. Burnuna pıt diye havuç sokulduğunu hatırlıyordur. O oyun hamurundan E, turuncu bir havuç yapar kendi kendine. Sonra o havuç onu alır götürür. Hadi sebze çorbası yapalım der. Yani bu serbest oyun bir noktada onun hayal gücünü geliştiren bir noktaya doğru evrilebilir. Bunu yapmayı kendi seçtiğinde de düşündü, seçti, karar verdi ve bunu yapacağım dedi ve yaptı. İşte hem düşünme kısmını geliştirdi, hem parmaklarını geliştirdi. Bu noktada da yaratıcılığı beslenmiş oldu. Her ikisini de yapabilirsiniz ama müdahale etmemeniz gereken noktada lütfen müdahale etmeyin. Çocuk oyunda kendi kararlarını verebilsin biraz. Dördüncü ilkeden devam etmek istiyorum. Gelişme evreleri ve eğitim. Bunu bir önceki videomuzda çok detaylı konuşmuştuk. Hatta konuşacağımız konunun da biraz önüne geçmişti. Çok çok daha fazla detaylarıyla merak etmeyin. Bu kitapta değil, başka bir kitapta konuşacağız. Gelişim evrelerinden konuşmayı çok seviyorum. Çocukları gelişim evrelerini bilerek izlemek çok keyifli oluyor. Ay ay hepsini bunları inceleyeceğiz ve çok keyifli olacak. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Ama bu kitaptaki hassas dönemlere baktığımızda bir okuyalım bakalım. Gelişim çizgisel bir seyir takip etmemesine rağmen eğitim sistemi tamamıyla bu yanlış dogma üzerine inşa edilmiştir. Gelişme düz bir çizgi değildir, bir başkalaşımdır ve birbirleri ardına gelen aşamalardan oluşmaktadır. Eğitim kendisini bu duruma uydurmak zorundadır. Çocuklar bir gün yetişkin olacaklar ve hemen kendi geleceklerini inşa etmeye başlamaktadırlar. Yetişkin gelişme evrelerini artık bildiğini düşünelim. En azından çocuğunuz hangi yaş grubundaysa o yaş grubuna yönelik bilgiler edinmekte fayda var. Yani çocuğunuz iki yaşındayken on yaşındaki bir çocuğun neler düşündüğü ve hissettiği sizin için sekiz yıllık bir uzaklıktadır. Ama iki ve üç yaş aralığını okursanız en azından siz de mental anlamda rahatlarsınız ve bazı yüklerden kurtulursunuz ve ayrıyeten çocuğu da o yüklerden, o baskıdan kurtarırsınız. Yetişkin bu dönemde çocuğun bu görevi başarılı bir biçimde yerine getirmesine yardımcı olmalıdır. Bunun için yetişkin çocuğa bağımsız hareket etme, kendi başına yapabilme ve bağımsız düşünme imkanı vermelidir. Yani bir özgürlük alanı tanıyacağız. Bunu yapabilmek için evde anne baba, okulda öğretmen çocuğun hizmetine uygun bir çevrede uygun öğretim materyali sunmalıdır.
Çocuğun kişiliğinin ve zekasının gelişmesinde hareket etme, gözlem yapma, beş duyu organının hassaslaştırılması, sosyalleşme ve çalışmadan zevk alma önemli bir işleve sahiptir. Bu nedenle eğitim ortamı bu esas dikkate alınarak düzenlenmek durumundadır. Çocuk bir çalışmaya odaklandığında rahat bırakılmalıdır. Odaklanma anı bir anlamda öğrenmenin oluştuğu andır. Sakın o sessizliği, o odaklanmayı, belki kendi kendine bıdır bıdır konuşuyordur. Mutlaka zaten çocuklar üç, dört, iki, dört yaş arasında kendi kendilerine oyun oynarken e, yeni öğrendikleri kelimeleri ya da işte bildikleri kelimeleri böyle kendi kendilerine sanki başkalarıyla konuşuyormuş gibi ama içsel bir içsel cümlelerle böyle anlatmaya başlarlar. Siz de dersiniz ki ya bu çocuk ne kadar çok konuşuyor. Halbuki bu da gelişim tablosu içerisindedir. Çocuk anlatır, anlatır. Kendi başına oynar zaten. O yaş grubunun özelliklerinden biri de budur. Kendi kendine oynar, kendi kendine konuşur. E, o konuşma pratiklerini de geliştirir. Çocuğun elinden mutluluğunu koparıp almayın. Bir yetişkin olarak bizler bir çalışmaya yoğunlaştığımızda dışarıdan bir müdahale nasıl ki bizleri çok rahatsız ediyor ise bizim de çocuklara müdahalemiz onlar da aynı, hatta daha fazlası bir etki meydana getirir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu video çok uzun mu oldu artık? Biraz düzenleyince ne duruma gelecek bilemiyorum ama görüşmek üzere.